İlk defa böyle bir gençliğin sanki bir siyasi partinin bir olağanüstü kongresiymiş gibi veya bir federasyonun veya önemli bir derneğin şu an genel kurulu yapılıyormuş heyecanını duydum. Hakikaten sizlerle gurur duyuyorum. Çok mutluyum arkadaşlar.
Vahap abi İstanbul Çankırı Vakfı'nda tanıdım. O zamandan bu zamana kadar dayanışmamız hep devam etti. Geçen yıl İstanbul Çankırı Dernekler Federasyonu Başkanlığı seçildikten sonra bu dayanışmamız bir abilik, bir kardeşliğe dönüştü.
Vahap Yartaş, Vahap abi benim Çankırı'ya, Çankırı'yı tanımam Vahap, Vahap Yartaş, Vahap abi sayesinde oldu. Çankırı camiasının içerisinde olmam, Çankırı'nın iyiliklerini ve güzelliklerini görmem Vahap abi sayesinde oldu. Vahap abi benim için benim liderimdi. Ee, liderimdi. Yani benim abimdi, arkadaşımdı. Çok kısa sürede aslında çok şeyler, çok zaman geçirdik kendisiyle. Yardımcı olmaya çalıştık ona da. Ondan, tecrübelerinden faydalanmaya çalıştık. Ben ona abi derdim, üstad derdim. Bir şeyler hep ondan öğrenmeye çalışırdık. Bize hep öğretici oldu. Her etkinliğimizde oldu. Her yerde oldu. Bizim için Vahap abi her şeydi ya. Öyle söyleyeyim, her şeydi. Ee, kendisiyle bana hep derdi, Hüseyin, sizler Bugün biz buralardayız, bu koltuklardayız. İşte Çankırı Dernekler Federasyonu olsun, Çankırılar Platformu olsun. Ama bizlerden sonra sizler buraların sahibi olacaksınız derdi. Ee, gençliğe her zaman destek çıkardı, her zaman yanında olurdu. Biz de elimizden geldiği kadar onun yanında olmaya çalıştık ve olduk da. Rahmet içinde yatsın Üstad. Vahap abi federasyon başkanı oldu. Bizi de yanına getirdi. Yanında olduk. Ona yardımcı olduk. Platformdaydı, yanında olduk. Vahap abi neredeyse biz oradaydık.
Vahap abi gerçekten eee, acısı hala içimizde. Yani ilk duyduğum günden itibaren, ilk duyduğum dakika itibariyle vefat haberini yani inanamadım. Yani böyle bir şey olamaz yani. Vahap abi yani gerçekten bizi derinden yaraladı vefat haberini duymak. Vahap abi kısaca kendi özetlemek istersem, yani kendisi de bir Atkaracılarlı olarak benim de başkanlık yaptığım dönemde gerçekten manevi olarak desteklerini bizden hiç esirgemedi. Yani bir etkinlikte ne zaman yani bir etkinlikte olsun ya da başka bir yerde olsun, hani beni ilk gördüğünde hani o kelimesi hiç yani ömrü billah hiç aklımdan gitmeyecek. Yani güzel kardeşim. Yani renkli kişiliği, Çankırı'ya olan sevdası ve de yani her etkinliğe geldiğinde Vahap abiyi seçmek çok kolaydı. O renkli siması, renkli o mavi ceketi hiç gözümün önünden gitmiyor. Bizim için Vahap abi gerçekten değerli bir insandı. Allah mekanını cennet etsin.
Vahap Yartaş abimiz benim için, yani İstanbul Çankırı Gençlik Derneği için, Çankırı için çok büyük bir gelecekti. Bir markaydı Çankırı için. Onu ilk vefat haberini duyduğumda yine bu dernekteydim. İstanbul Çankırı Gençlik Derneği'nde. Toplantımız var. Çok üzüldüm yani, derinden yaraladı beni. Çünkü Vahap abimiz bizim bir abimizdi. Federasyon başkanımız ama hiçbir zaman başkanımız olarak veya şey olarak görmedik. Her zaman bir büyüğümüz, abimiz gibi yaklaştı bize. Halen de öyle devam edecek. Şu an aramızda belki yok ama derin yaralar var bizde. Çok büyük izler bıraktı bize. Yani ufkumuzu genişletti açıkçası.
Vahap abi bizim için, benim için çok değerli. Vahap abi ilk tanıştığımda bir e, kendinin bir <laughs> ailesinin düğün vasıtasıyla tanıştım. Yaren olarak gitmiştik. Orada tanıştım ama o zamanlar derneklerle böyle bir şey yoktu Vahap abinin. Veya vardıysa ben bilmiyordum. Zaten o zamanlar bir kan ısınma olayı vardı Vahap abi'de. Kişiliği yani dünyada örnekleri çok nadir olan kişilerden biriydi. Şu an aramızda yok ama Allah rahmet eylesin. Hiçbir zaman unutmayacağım. Her zaman bende bir ayrı yeri olacak Vahap abimin.
Sevgili Vahap abim, aramızdan ayrılalı kısa bir süre oldu. Hani bu kısa süreliğinin acısı bizde hiçbir zaman böyle üzerine katlanarak şey olmayacak, geçmeyecek. Biz seni her zaman o güzel yüzünle, o güzel sohbetinle, o içtenliğinle, o bize verdiğin Çankırı aşkıyla tanıyacağız. Senin hakkında hani senin üzerine sıfat koymak, hani sevgili, saygıdeğer abim, babam, her şey olabilir. Hani sen sadece bizim federasyon başkanımız değildin. Daha her zaman bize içtenliğinle kendini tanıttın. Ee, şu an olmayışın, hani o güler yüzünü görmemek gerçekten ne kadar acı verse de o bize bıraktığın güzelliklerle, o içtenliğinle biz her zaman seni bu şekilde hatırlayacağız. Seni çok seviyorum abim. Seni iyi ki tanımışım.
Onu anlatmaya kelimeler yetmez. Ama onunla hayatımın en güzel iki yılını, iki buçuk yılını geçirdim diyebilirim. Bu dernekçiliğin içerisinde. O bir abiydi, bir kardeşti, bir babaydı. Bana insanları sevmeyi öğretti. Hoşgörüyle bakmayı öğretti. İnsanları hatalarıyla kabul etmeyi öğretti. Nasıl anlatayım ki? Yani hangi güzel kelimeleri, hangi özlü sözleri kullanayım bilemiyorum. Anlatılacak çok şey var. Bizi öksüz bıraktı. Bizi belki yetim bıraktı. Hani bu kelimeler hoş mu da bilmiyorum ama hani çok duygu yoğunluğu içerisinde konuşuyoruz bunları anlatırken.
Yani bir abimi kaybettim. Tabii kaybettik. O bizimle beraber hep yaşayacak. Hayatımızın, gönlümüzün en güzel köşesinde biz onu sevgiyle yaşatacağız. Her konuşmamızda, her sözümüzde, her güzel ortamda ondan bahsediyoruz. Zaten iki kelime konuşsak üçüncüsünde laf dönüyor, dolaşıyor, rahmetliye geliyor. Hakikaten konuşmamın başında da söyledim. Onunla bu dernek işlerinin içerisine girdiğim en güzel yılları geçirdim. İyi ki hayatımda böyle birisi olmuş. İyi ki böyle birisini tanımışım. Bir abiydi, bir kardeşti, bir babaydı. Ama ne diyeyim? Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun. Her zaman dua ediyoruz onun için. Seni seviyorum güzel abi.
Başkanımız Vahap Yartaş var. Her zaman gençliğin bizlerin yanında olan sevgili Vahap Yartaş'tan da düşünce, düşünceleri için birkaç kelime alacağız. Buyurun başkanım.
Evet, e, bugün hakikaten çok güzel bir gün yaşamaktayız. Biraz önce sözlerimde de ifade ettim. Artık Çankırılar İstanbul'a sığmaz hale geldi. Artık Çankırılar İstanbul'u bırakın Türkiye'de belli bir noktalara taşınır hale geldi. Burada gençliğin özellikle hep söylediğim bir şey var. Bizler onların hizmetkarı olduğumuzu ifade ettim. Onlar bu işlerin doğal başkanları olaraktan çalışacaklar. Bizler sadece bu çıtayı biraz daha onlara yüksek noktalarda bırakabilmenin gayreti içindeyiz. Hakikaten e, ilk zamanlarında vakfımızın yine söylemlerimde belirttim bir ufak yeri vardı ve diyorduk ki artık ufacık bu Mecidiyeköy'ündeki, pardon Aksaray'daki yerimiz bize e, ne kadar büyük geliyordu o bir odalı bir yer. Ama şimdi şu an yıl iki bin on iki ve geldiğimiz noktada artık vakfımızın da ayrı yerleri var, federasyonumuzun da ayrı yerleri var ve gençliğimiz de artık bunlar gibi, vakıf gibi, federasyon gibi ayrı bir kurum şeklinde artık yerleri var. Hele hele Kadıköy gibi bir yerde yerleri var. Bugün cadde üzerinden geçerken kafanızı çevirip baktığınız zaman Çan Genc'in tabelasını gördüğü zaman bence her Çankırılı herhalde içi bir cız eder ve bir mutluluk duyar.
Özellikle başkanım da ifade etti. Artık burada Anadolu'dan gelen gençlere hadi gelin bir çay içelim, hadi gelin bir sohbet edelim, bizim de burada yerimiz var diyebilecek bir mekana sahip oldu. O yüzden gençlik kendine yakışanı yaptı. Çankırı gençliği hakikaten kendine yakışanı yaptı. Ben burada huzurlarınızda tüm arkadaşları, başta başkanımız olmak üzere yönetim kurulunda bulunan ve bu işe tüm emeği geçen herkese tebrik ediyorum. Bizler de federasyon olarak kendilerinin hizmetkarı olmaktan da şeref duyuyoruz.
Karlı dağlar geçit vermez olunca varılmaz o yâre, yollar bağlanmış. Gül yüzlü sen.